Başkanlığı bitirdik arkadaşlar. Başkanlık bitti. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Aslında şu anda biz Ankara'ya doğru yola çıkmıştık ilden. Ama ilçe başkanımız dedi ki Geyve'deki tüm vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız meydanda. Yoldan geri döndük. Evet, hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet, Cumhur İttifakımızla beraber Milliyetçi Hareket Partimizle, Büyük Birlik Partimizle, ülkü ocaklarımızla, gençlik kollarımızla, hanım kollarımızla gerçekten Türkiye'de muhteşem bir zafere imza attık. İnşallah bundan sonra siyasette muhteşem bir temizlik başlıyor Allah'ın izniyle. Özellikle bugün sabah sandıklarda gördük. Allah razı olsun, sabah en erken saatinde sandıklara geçtiniz. O beyefendiliğiniz, o hanımefendiliğiniz, o nezaketiniz. Şunu gördük ki gerçekten AK Parti muhteşem bir parti. Teşkilatlarımız muhteşem bir teşkilat. Büyük Birlik Partimizdeki, Milliyetçi Hareket Partimizdeki, Yeniden Refah Partimizdeki arkadaşlar nezaket sahibi, feraset sahibi. Adamların yüzünde resmen sabah kin vardı, kin. Ne olduysa bu ülkede hizmet eden bir Recep Tayyip Erdoğan var. Adama karşı öyle bir kinlenmişler ki Cumhurbaşkanımıza. Sandıklarda şahit oldunuz değil mi? Ama diyoruz ki kininizde boğulun inşallah. Bugüne kadar sizlerle girdiğimiz her seçimde alnımızın akıyla çıktık. İnşallah bundan sonraki her seçimde de alnımızın akıyla çıkacağız. Başlasın Türkiye yüzyıl dedik. Bizim bu ülkede yapacaklarımız var. Yaptıklarımız var ama daha çok daha yapacaklarımız var. İnşallah Türk milleti, Türk ulusu her hizmetin en güzeline layıktır. Bizler de sizlerin emrindeyiz. Belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla, meclis üyelerimizle, teşkilatımızla, Cumhur İttifakımızla inşallah yirmi dört saat emrinizdeyiz. Bu kutlamayı güzel bir şekilde yapalım. Bize yakışan bir şekilde yapalım. İnşallah Rabbim milletimize, devletimize hayırlı olsun diyorum. Evet, Cumhur İttifakı olarak biz seçim kutlamaya alışkınız. Girdiğimiz hiçbir seçimi kaybetmedik hamdolsun. İnşallah bundan sonra da yeni müjdelerle, yeni hizmetlerle her seçimde her seçimde sizlerle beraber ülkemizi daha güzele, daha ileriye götüreceğimizi beyan ediyoruz. on dört Mayıs'ta verdiğiniz desteğe, bugün verdiğiniz desteğe Geyve yetmiş iki nokta dört sıfır tekrar hepinize saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.